Caner nereye gidiyoruz?
Ee, çim kazanı.
Çim?
Kızağını.
Çim kızağına evet. Hazır mısınız?
Hazırız. Çok hızlı.
Tamam. Hadi. Hadi gidiyoruz koşun.
Baba ayakkabımızı sakatsak mıyız?
Hazır mısınız?
Hazırız.
Çok sıra var ama. Biletleri göreyim biletleri. Biletler? Nereden aldınız biletleri?
Beleş aldım.
Beleşe mi?
Bayağı
Caner. Caner.
Ayağını kaldır indirme yanlardan tutun. Tutun şuradan tutun şuradan.
Hazır mısın?
Anne tek.
Biletini vermiş miydin sen? Biletini verdin mi?
Verdim.
Hazır mısın?
Ali elini sakın bırakma. Ali.